Arkadaşlar şimdi Petito'nun yeni bir oyunu çıkmış. Şimdi biz önce bunu saklayacağız. Begüm'le ben bulmaya çalışacağız. Annem saklayacak. Eğer bulursak da bunun görevlerini yapacağız. Yaparsak da çikolatayı yiyeceğiz.
Hadi gelin bakalım, bulun bakalım çikolatalarınızı. Yanlış yerde arıyorsunuz. İpucu vereyim mi?
Verme.
Ver.
Ya ben... Aa, anne ipucu yok.
Begüm biraz yaklaştı ama. Tamam. İn Ufuk, in hadi, in yer. Başka yerlere bakın.
Tamam. Zaten orada yokmuş.
Yıkmadan, her tarafı yıkmadan düzgünce bak. Dikkatli baksanız hemen görürsünüz.
Aha ikisini de buldum. İkisini de buldum.
Biri Begüm'ün, biri senin.
İkisi de benim.
Hayır, hadi.
Çünkü ikisini de buldum.
Tamam, bir şey olmaz. Biri de Begüm'ün. Gel bakalım hangisi çıktı sana? Sen ilk önce hangisini buldun?
Bunu.
Tamam, öbürü de Begüm'ün o zaman. Ver.
Al bakalım.
Ne çıkmış bak bakalım. Hadi in.
9 kere arkadaşınla el ele zıpla.
Begüm'le zıpla o zaman 9 kere hadi.
Hı.
Daha fazla olmadı mı? Kaç kere zıpladınız? Yeter. Bence 30 oldu.
30 değil 27 oldu.
Tamam. Hadi Begüm'ünki ne çıktı? Begüm seninki ne çıktı? Göster. 8 kere tek ayak üstünde zıpla sen de hadi. Göreyim ayaklarını.
Hadi zıpla.
Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Zıpla.
Aferin sana. Getir sen de aç hadi. Sevdin mi bu oyunu?
Ufuk hemen yuttu bile. Çikolata canavarları. Hayır. Göster bir kızım. Ha, çok güzelmiş. Hadi ye bakalım. Çikolata canavarı mısınız? Hadi bay bay yap. Kanalıma abone olun de. <laughs>